Engürüller yirmi ikinci Bestekar Özel Konseri'nde Emin Ongan şarkılarıyla geldi. Siz değerli müzikseverlerin huzurlarına sevgi ve saygıyla selamlıyoruz sizleri efendim. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere hemen dernek başkanımız Sayın Tanyol Çoruh'u mikrofona davet ediyorum.
Saygıdeğer konuklar, radyo ve televizyon kanallarında halkımızın Türk sanat müziği beğenisini yönlendirme noktalarında oturanların T R T repertuarındaki yirmi bini aşkın eserden sadece birkaç yüzü arasında dolaşıp durma kolaycılığına tepki olarak doğan ve aynı repertuardaki sanat değeri daha yüksek eserleri bulup çıkarma, öğrenip icra etme ve böylece onların dillerde ve gönüllerde yaşamalarına karınca kararınca katkıda bulunma ısrarını bin dokuz yüz doksan dokuz yılından beri sürdüren Engürü Türk Müziği Derneği Terennüm Topluluğu bir Bestekar Özel konserinde daha sizlerle birlikte olmanın onurunu yaşıyor. Hoş geldiniz. Topluluğumuz bu yirmi üçüncü konserinde yirminci yüzyılın önemli bestekarlarından birinin adı elli dokuz yıl süreyle çeşitli kademelerinde hizmet verdiği Üsküdar Musiki Cemiyeti ile özdeşleşen ve ölümünden sonra da bu cemiyete isim olan Emin Ongan'ın eserlerinden bir demet sunacak sizlere. Değerli şefimiz Vedat Kaptan Yurdakul'un her zaman olduğu gibi özenle seçtiği, bazılarını birçoğunuzun ilk kez duyacağınızdan emin olduğum bu eserleri zevkle dinleyeceğinizi umuyor, keyifli bir akşam geçirmenizi diliyorum. Saygıdeğer konuklar, her zaman olduğu gibi huzurunuzda şahsım ve yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım adına şükranlarımı sunmak istediğim kişi ve kuruluşlar var. Şefimiz, hocamız, sanat danışmanımız ve derneğimizin onursal başkanı Sayın Vedat Kaptan Yurdakul, değerli hocamız Sayın Fevzi Demirkol ve fevkalade başarılı sunumlarıyla konserlerimize değer katan, bir konserin başarılı sayılması için iyi bir sunumla bütünleşmesi gerektiğini herkese kabul ettiren değerli sunucumuz Faruk Cenap Erdoğan, kuşkusuz bunların en başında yer alıyor. Hemen ardından koromuza hafta sonlarında çalışma ve bu güzel salonda da konser verme olanağı sağlayan Ankara Üniversitesi Rektörü Sayın Cemal Taluğa, Tıp Fakültesi Dekanı Sayın İlker Ökten'e ve Fakülte Sekreteri Sayın Burhan Tükel'in şahsında derneğimize yardımcı olan tüm fakülte çalışanlarına minnet borcumuzun büyüklüğünü vurgulamak ve şükranlarımı sunmak istiyorum.
Karagün dostlarımız Kayseri İli Yardım Derneği'nin başta dernek başkanı Sayın Ali Ulvi Bakır olmak üzere tüm yönetim kurulu üyeleri ve Sayın Mustafa Akar, minnet borcumuzu ifade etmekte zorlandığım ve teşekkür etmek istediğim diğer kişiler. Efendim, konuşmamın sonunda tüm sazende ve hanendelerimize, konserimize çiçek yollama zarafetinde bulunan dost korolarımızın adını almayı unuttuğum için özür diliyorum, duraladım. Kayseri İli Yardım Derneği, Türk Sanat Müziği Korosu'nun değerli yöneticilerine ve teşrifiniz nedeniyle sizlere de çok teşekkür ediyor. Önümüzdeki cumartesi yani yirmi bir Mayıs akşamı saat yirmide Karayolları Genel Müdürlüğü salonunda bu kez de Sayın Mehmet Üçer yönetimindeki Halk Türküleri topluluğumuzun vereceği Elazığ Şehir Türküleri konserinde buluşmak üzere. Elazığ Şehir Türküleri konserinde buluşmak üzere hepinize iyi akşamlar, iyi eğlenceler diliyorum.
Engürüler bu akşam sizlerle musikimizin Cumhuriyet döneminin önemli bestekarlarının içinde yer alan bir müzik adamını, bestekar Emin Ongan'ı buluşturacak. Emin Ongan'ın eserleriyle o eserlerin zerafeti, o eserlerin her bir ölçüsündeki muhteşem melodik yapıyla, Farabi ile bin sekiz yüz yetmiş yılında başladığı kabul edilen musikimizin çağdaş yüzünü aralayacağız. Geçmişten klasik dönemden alınan ya da aktarılan mirasın yaşadığımız dönemdeki bu duygu tezahürlerini gök kubbeye ve gönüllerinize asıp iz bırakmak istiyoruz. Emin Ongan'ın romantik şarkılarına geçmeden önce musikimizi özleyen gönüllerinize Hicaz faslı ile merhaba demek istiyoruz. Fasıl saz sanatçılarımızın icra edecekleri Neyzen Salim Bey'in peşreviyle başlayacak, ardından ilk olarak Hanende İbrahim Efendi'nin bir şarkısını okuyacak topluluğumuz. Seni sevda çiçeğim, tacı serim, bilemezsin ne kadar çok severim. Güfte ve bestesi Udi Hrant'a ait olan bir şarkı. Gel nazlı güzel, bana can ver gülüşünle. Gel sinemi aç, yaremi gör, kalbimi dinle. Fasıl Rıfat Bey'in şarkısıyla sürecek. Sislendi heva, tarfı çemenzarı el aldı. Bülbül yuvadan uçtu, gülistanı gam aldı. Rıfat Bey'in bir başka şarkısı. Ciğerde nar-ı hasret yar açtı dağlar. Firakınla gözüm, gönlüm kan ağlar. Mısırlı İbrahim Efendi'nin şarkısı hemen ardından. Beni sev, ruhumu sar, kalbime yaslan, beni sev. Ne olur, gönlüm avunsun diye bir an beni sev. Fasıl Selahattin Pınar'ın bir şarkısıyla devam edecek. Yüzüm gülse de kızlar, içimde yarasızlar. Bu onulmaz yaradan anlamaz yarasızlar. Yine saz sanatçılarımızın seslendirecekleri Refik Talat Alpman'ın bir saz eseriyle fasıl sona erecek. Efendim bizim şarkılarımızla buluşmak için musikimizin gururu, usta yorumcu, değerli şefimiz Vedat Kaptan Yurdakul'u alkışlıyoruz.
Yine ayrılmayacakmış gibi candan beni sev. Yine ayrılmayacakmış gibi candan beni sev. Ne olur gönlüm avunsun diye bir an beni sev. Ne olur gönlüm avunsun diye bir an beni sev. Yüzüm gülse de kızlar, içimde yarasızlar. Yüzüm gülse de kızlar, içimde yarasızlar. Vurulmaz yaradan, anlamaz yarasızlar. Vurulmaz yaradan, anlamaz yarasızlar. Sen çal dertli sazını, gönlüm sızlasın, sızlasın dursun. Sen de türkünü söyle, kalbim sesinle vursun. Sen de türkünü söyle, kalbim sesinle vursun. Kalbim durmadan vursun, gönlüm sızlasın, sızlasın dursun. Gönül bir destandır ki Gönül bir destandır ki sen de bir gün okursun, sen de bir gün okursun.
Musiki hayatına Birinci Dünya Savaşı'nın en korkunç ve buhranlı yıllarında henüz on iki yaşındayken ağabeyine alınan ve büyük bir özenle saklanan kemanı gizlice çalarak başlar Emin Ongan. Bir müddet gizli devam eden bu çalışma